HomekoWorld serverında oynayarak Yamaha R25 alıyorum serisinin 7. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar tablomuzdaki değişikliklerden bahsedeyim. Daha doğrusu yeni satışlardan. Akademi dönüşü biz GB yaptık. Ya 100 GB üzerinden falan GB yaptık da ama onun 75-76 GB'sini sattık. Ne zaman sattık? Ayın 21'inde satmışız. 2086 TL'lik bir satışımız oldu. Mayıs ayında totalde 7576. Daha Mayıs ayını bitirmedik. 24 bugün ayı. Mayıs ayı sonuna kadar daha bir satış olur mu olmaz mı bilmiyorum ama olursa güzel olur. Aylık max şeyimizi arttırmış oluruz. Hedefimizi. Şu an 7000 TL, yani 8000 TL bir şey kalmamış. Nakit ne kadar olmuş? 7266 TL. Gramımız 4200 lira diyor şu an. Yani bir satış daha yapmamız lazım ki 2 gram olsun. O şekilde gideyim 2 gram daha alayım ben. 23 gram olsun totalde. Şu an gram altın 4000 küsürden dediği için 88.000 TL diyor. Nakitte 7000 TL var. Totalde 95.000 TL. %27'lik bir artışımız olmuş. Geçenki videoda 25'te. Ya gram altın, ya bu yüzdeliğin oynamasını sağlayan çoğunlukla gram altın. Ne kadar hızlı artarsa veya düşerse o şekilde artıyor da ya şu an artmasın zaten ya. Hani ben grama yöneldiğim için gram altınlara sabit birazcık dursun. Hedefimize yaklaştığımızda artabilir. O zaman sıkıntı yok. Totalde 65.000 TL oldu kazancımız. Gram altınlarla birlikte 21 gram 88 TL oldu ama en son Nisan ayında, yakın zamanda Mayıs ayında gider alırım diye düşünüyorum. Yani bu şekilde hedefimize adım adım ilerlemeye çalışıyoruz. Ne zaman ulaşırız bilmiyorum ama serinin kaçıncı videosunda elbet bir gün ulaşacağız. Bakalım. Yamaha R25 ya ne bileyim ya, hedef koyduk, hedefimizde o düz yolda ilerliyoruz efendim. İnşallah sonu güzel olur. Bakalım, tablo kısmı bitmiş bulunmakta. Diğer tarafa geçiş yapalım. Bu arada bize GB satışlarımız için, daha doğrusu yani ya bu oyunda abi GB her zaman lazım olacağından dolayı bugün itibariyle Farmer çarı açtım, Warrior. Dragon set, hani elimize Blue Dragon artı 4 var. Hani bunlar artı 1 Mino. Hero artı 2.
Bir tane de farm çarımız olsun dedik. GB satışlarımız yüksek yüksek olsun. Burada Karus'ta, Hellhound'da farmda duruyor şimdilik, bakalım. Farm çarımı da göstermek istedim. Yeni açmış olduğum. Match karakterimiz de Urukay'da çift slotta para kasmaya devam ediyor. 27 saat kalmış bunun genyesi. Bari genye bitesiye kadar farmda dursun. 3 tane GN yapabilirdik de işte bunlara sahne NP kasmak gerekiyor. Bunda Kanal 2'deyiz. Aynı internet üzerinden aynı IP'den kullandığımız için üçü de farklı olması gerekiyor. O yüzden aslında bir tane daha çar olsa yok ya, zaten bilgisayarımız o kadar iyi değil. Hedefimiz şimdilik bilgisayar değil. Yamaha R25 devam. 2 tane yeter. Farm çarlarımız da bu şekilde efendim. Farm çarlarımız derken bu benim ana karakterim zaten. Bu da G7 olduğu için G7'sini kullanıyoruz. Krallık seçim için yan çar açtık. Onlara NP kasıyoruz. Neden diye sorarsanız çünkü krallıkta Karus ırkı kafa kafaya gidiyor. Birliği ikincide. Birinci sırada şu an bakıyorum bir dakika. 136 oy. İkincide 117 oy. O yüzden bizim klandaki arkadaş kral olsun diye herkes elinden geleni yapıyor. Ekip çalışması ya bu. Ya birazcık mola vermek istedim. Balık tutalım dedim. Böyle güzel güzel balıkları tuttuk efendim. Ama bunların ne olduğunu bilmiyorum şu an. Hangi tür? Şu ortadaki bayağı büyükmüş bu arada. <laughs> Evet, bir tanesi pişiyor. Küçük hamsi, küçük hamsi de var herhalde. Ben burayı ilk defa gördüm. Ha, dikkat ettim daha doğrusu. Bayağı güzel ya. Biraz da bowl'da takılalım. Kalabalığı görüyorsunuz efendim. Kalabalığı görüyorsunuz derken humanlar nerede ya?
Bunlar NP veriyor mu acaba ya?
Sağ ol gülüm.
Ya veriyor olması lazım da az veriyor.
Ulan şu mavi boss'tan atar. Bak mavi boss atarsa direkt yan çarlara geçip vuruyoruz kanka. Aldı mı?
Aynen. Yan çarlara geçip vurmanıza gerek yok. Bir çar vuracak. Diğer partidekiler etrafında durması yeterli. Her türlü partiye bölünüyor.
Ay. Aha vurdum buraya bir 70. Aha bir de 60 attım oraya.
Dur çekme beni, ben bir farmı dolaşayım.
Tamam.
Tamam tamam kanka.
Ben şunlara bir KS'ye atmaya çalışıyorum.
Sen at at dayı gel kafanıza göre takılın dayı.
Devam ediyoruz yani hala 10k kasmaya.
Biz de deriniz reis.
Ondan yana sıkıntı yok.
Hadi.
5k.
Ondan mı alayım?
Daha 5k NP olmuş.
Valla bilmiyorum da sanırım o da farm darlamaya geliyor.
Aldım onu da partiye. Ne yapıyor bilmiyorum ama aldım onu.
Valla ben de bilmiyorum ne yapıyor.
Devam.
At adam.
Beni çek, beni çek. Kaçamaz o.
Gel abi tepeye doğru uğraşma bunlarla.
Mele var arkanda.
Bak birliği gördün kanka okçuları hemen Malisli o. Hiç kaçırma.
Hem NP kasmaya çalışıyoruz hem de CR bitiyor ya.
Abi Ottoman kase atıyor bize ya. Gel solda bak bir tane daha burada var. Nerede ezik var tutacağım birleyeceğim ben onu.
Güzel güzel. Devam.
Sen rahat ol. Malisli.
Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Ne kadar oldu?
Öldü.
NP'miz
Çok güzel.
Ay
6500.
Dayı geliyor. Zik oluyor.
siktimin.
Ay eşeğe bak hele.
Eşek onlar eşek. Öbürlerinin arkadaşıdır belki.
Doğa seni çekeceğim.
Dua edin diyor benim
Bir linkin varsa
Oo bak
ayağım kaydı diyor.
bir link at kaç.
önümüzdeki.
Blink yok ya.
Ananı sikeyim. Yapamadım zaten.
Öldük galiba bu sefer.
2 fena.
Oo, random güzel.
Tamam.
Evet. Bir tur bitirdik arkadaşlar.
Sonra bitince daha NP kasınca artık yaparız alırsın. Bakayım.
Bugün takı basacağız. Akara Secret Silver Earrings artı 3'e atacağız. Elimizde yedek de yok. Yani bir risk alacağız. Hani yedek var aslında da düz 2 var. Bu artı 1. Hani takımımız düşecek eğer yanarsa. Ama temennimiz geçmesi her zamanki gibi. Ya inşallah geçer. Yoksa vay halimize %50, 50,5. Ya nedense bunları basarken çok heyecanlanıyorum ya. İyi itemleri basınca bir heyecan geliyor ama böyle kalitesiz itemleri basınca hiç heyecan falan gelmiyor. Yani bakalım nasıl olacak. Kalbim küt küt atmaya başladı. Sol taraftan da bakıyorum. Basan var mı yok mu? Yakan var mı? Daha hiç basan yok. Donant, donant. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız efendim. Heyecan dorukta. Adam Lego bastı 3. Evet. Haydi beni güldür. Abi hiç mi basan yok? Bastım. Geçti. Oh. <laughs> Geçti. Ağzını satayım ya. Bu kadar heyecan ne abi? Bu kadar heyecan ne? Vallahi ya. Oh. <laughs> Ya Kazımcı çok yaktı. O yüzden biri de Lego'ya bastı ya 3. Geçmeyecek zannettim ya. Oh. Kırdırma olmadan olmaz. Legendary Weapon Chest, Karabox, Legendary Armor Chest var. 3 tane. Hemen bunların içerisine bakalım efendim neler var. Bayağı da güzeller var ha. O zaman önce Karabox'ları kıralım. Yavaş yavaş. Bunda neler var? Ha, bunda da Mitri setler artı 7'ler. Fire. Bana çok boş şeyler geldi bunlar ya. Biz bunları bir basalım dostlar. Önce trial'den başlıyorum. Biz bunları yakacağız. Yakacağız, yakacağız, yakacağız. Çat çat çat. Fire geçse var ya, of. Bronze da geçse tadından yenmez. Şimdi bunlar bana lazım ya, o yüzden sonradan basıyoruz.
Ha geçti. <laughs> Hiç çok güzel ya. Ama yani bu geçti. Fire geçse daha iyi değil miydi ya? Fire geçse iyiydi ya valla. Onur ne demiş? Onur. O zaman ne yapıyoruz? Bunu buraya koyduk. Bunu basacağız. Dur bir tane daha açmam lazım önce. O yüzden bir dakika. Burayı bir durduruyorum. Fire vardı elimde. Bunu hemen 8'e aslıyorum. Üzerimizdeki bronzu paslamadan önce satıyor mu GB? Yok. Şu an GB'miz yok. O yüzden satamıyoruz. Yani bunları yakmış bulunmaktayız. Upgrade'de de o zaman bu karlı oldu. Üzerimize giydik efendim. Şimdilik bu kadar. Ben yine şey kaçmadan farm yerim. Onu oraya koyalım. Evet geldik. Devam. Yani yorum ve like atarsanız sevinirim. Abone olursanız daha da çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. 8. bölümde görüşmek üzere efendim. Bay bay.